Merhaba, onlinefalcilar.com Firuze'ye hoş geldiniz. Efendim kısa bir süre ara vermek zorunda kaldım çünkü inanın gerçekten çok büyük bir yoğunluğum var. Bu arada biliyorsunuz eskiden hani tek tek burçlarınızı yorumluyorduk ama biliyorsunuz artık birçok yorumcu arkadaşımız da su grubu, işte yay, atıyorum işte hava grubu, toprak grubu gibi yorumlar yapıyorlar. Zaten kişiye özel olmadığı için de buradaki açılımlar genelde su, toprak, ateş grubu ve hava grubu olarak da bu yorumları yapmamızın sizin için bir negatif etkisi olmadığını düşündüğüm için en azından bu şekilde sizinle görüşelim istedim. Evet, şimdi bu videomuzu 19-25 Haziran arası ateş grubu burçları için yorumlayacağız. Yani Koç, Aslan ve Yay için yorum yapmaya başlıyoruz efendim. Bu arada ben kartlarınızı her zaman olduğu gibi karıştırırken siz de benim titreşimime lütfen ortak olmaya çalışın. Ve ben yokken birçok böyle takipçimiz yazılar yazdı. Bizi terk ettin gittin, neredesin, şöyle mi böyle? Ya inanın terk etmedim ama işte inanın bu yoğunluk beni bir gün öldürecek <laughs> yani. Efendim ben hemen kartlarınızı da böylece kesiyorum ve kestim. Bakalım sevgili ateş grubu 19-25 Haziran haftasında neler yaşayacağız, neler olacak? Hemen pazartesi, salı, çarşamba olarak değerlendirmeye başlıyoruz. Pazartesi günü için. Pazartesi günü belki böyle birazcık endişelerinizi hani böyle frenleyemediğinizi hissedebilirsiniz sevgili ateş grupları. Hayattan hani böyle bir çekilme isteyebilirsiniz. Niye benim istediklerim yerine gelmiyor, niye dileklerim gerçekleşmiyor durumları hani hepimizin olur ya. Sizin de pazartesi günü, yani bugün için, çünkü ancak bugün çekebildim, böyle bir durumunuz söz konusu olabilir. Bu arada yine sevgili ateş gruplarıyla alakalı olarak sanki çevre tarafından kendilerinden saklanan, gizlenen herhangi bir bilginin de ortaya çıkması durumu da olası görünüyor. Salı gününe geldiğimizde, salı günü bir konuda eğer yeni kariyer fırsatları bekleyen ateş grupları varsa onlara müjdeyi verebiliriz. Çünkü yeni kariyer fırsatları karşılarına çıkacak ya da işte bir kredi almak, böyle bu krediyle birlikte borçlarını ödemeyi isteyen yine ateş grupları da varsa bu kredinin de onlara sunulacağı görünmekte. Yine salı günü belli bir konuda belli kişilerle yüzleşme yaşayabilirsiniz ama bu yüzleşmeden kesinlikle zaferle çıkacak olan siz olacaksınız. Çarşamba gününe baktığımızda, çarşamba günü sezgilerinizin çok üst yani böyle mevkide olduğunu görüyorum, düzeyde olduğunu görüyorum. Çok sezgisel bir hal içerisindesiniz ve eğer bir harekete geçeceğiniz bir konu varsa sevgili ateş grupları, bu konuda mutlaka ve mutlaka sezgisel olarak öncelikle kendinizi bir dinleyin diyorum. Yine çarşamba günü gerçeklerle, hayatın bir takım gerçekleri, hani korksak bile, istemesek bile yüzleşmek durumunda da kalabiliriz. Perşembe gününe geldiğimizde, Perşembe günü çevrenizden belki sizi engellemeye çalışan insanlar olabilir sevgili ateş grupları ama bunlara karşı pes etmemeniz gerekiyor. Yaratıcılığınızı korumanız gerekiyor. Cesur olup kendinize güvenmeniz gerekiyor Perşembe günü. Yine Perşembe günü bir konuda bir haber bekliyorsanız eğer, bu haber belki tam böyle sizi tatmin edecek olmasa da yine de şımarıklık yapmanın da alemi yok yani. O güzel haberi de alıyorsunuz. Ha, birazcık daha aza da kanaat etmeniz gerekebilir ama bu haber size geldiğinde. Cuma gününe hemen geçeceğim. Bakalım neler olacakmış Cuma günü. Böyle bir dinlenmek isteyebilirsiniz Cuma günü. Belki bir tatile çıkmak istiyorum diyebilirsiniz. Fakat maalesef bunlara çok zaman ayıramayacaksınız. Belki bir yoğunluğunuz olacak. Belki bir gündeminizde sizin işte böyle el atmanız gereken bir şeyler olacağı için böyle bir hani hayattan kopmak, belki birazcık dinlenmek isteseniz de buna çok zaman ayıramayacağınızı görmekteyim Cuma günü. Cuma günü yine kendinizi belli bir konuda labirentte gibi hissedebilirsiniz. Sevgili ateş grupları, böyle bir çıkmazda hissedebilirsiniz ya da bir tuzak kurulmuş gibi de hissedebilirsiniz. O yüzden de lütfen dikkatli olun, özellikle Cuma günü. Cumartesi gününe geldiğimizde, evet, uyanış kartı çıktı sevgili ateş grupları için. Bugüne kadar belki fark etmediğiniz şeyler olabilir çevrenizde. Hani yani böyle yaşar gideriz, işte bu benim arkadaşım, bana kötülüğü olmaz deriz mesela. Ya da işte bu insan beni sevmiyor, var ya bu beni hep böyle <laughs> istemiyor beni dediğiniz bazı insanlar varsa onların aslında iyi gördüklerinizin kötü, kötü gördüklerinizin ise iyi olduğunu fark edebilirsiniz diyor yine kartımız cumartesi günü için. Cumartesi günü özellikle güven konusunda sevgili ateş grupları, yani bu sevgilinizle, işte ailenizle, arkadaşınızla olabilir, güven konuları da gündeminizde olacağını görmekteyim. Pazar gününe geldiğimizde, pazar günü böyle aniden gündeminizde bir konu oluşacak ve böyle hani hiç beklemediğiniz bir anda bir gelişme bekliyorsanız eğer belli konularda, özellikle aşkla, duygusal hayatla ilgili bir gelişme sevgili ateş grupları için özellikle söylüyorum.
Birdenbire bir gelişme olabilir. Belki de işte yine ateş grubundan bir beyle, sizin gibi ateş grubundan bir beyle ya da bir bayanla da bir görüşmeniz eğer bekliyorsanız gerçekleşebilir tam da pazar günü. Böylece bu pazar günün için, önümüzdeki pazar günü için bir dileğinizin gerçekleşeceğini ve talihli bir zaman dilimine de gireceğinizi de görmekteyim. Yine bakalım, şimdi aşk melek kartlarını tek tek burçlara göre açacağım. Aşk melek kartları burçlarımıza göre neler söyleyecek? Evet. Hemen karıştırıyorum ve Koç burcuyla başlayacağım. İlk önce çünkü ateş grubundan Koç'u söylemiştik. Bakalım bu hafta Koç burcu için aşk melek kartlarımız ne diyecek? Evet, Koç burcu için nişanlanma kartımız çıkıyor. Tabii bu gerçek bir nişanlanma olabileceği gibi eğer evli bir koçsanız ya da hayatınızda hiç kimse olmayan bir koçsanız da ilişkinizin seviye atlayacağını, birbirinize daha çok tutunacağınızı ya da hayatınızda böyle gayet böyle sosyal bir arkadaşım dediğiniz bir arkadaşınızdan da güzel bir teklif alabileceğiniz gibi resmen de nişanlanmayı da gösterebilir sevgili koçlar. Şimdi Aslan Burcu için hemen bir kart açacağız. Bakalım Aslan Burcu'nun aşk hayatı nasıl olacak bu hafta? Evet. Aslan Burcu için bu o kişi olabilir kartımız çıkıyor. Bu hafta içerisinde Aslan Burçları özellikle dikkat etsinler. Çünkü Aslan Burçlarının karşılarına belki hayatlarının erkeği ya da kadını da çıkabilecek diyor kartlarımız. Evet, şimdi hemen Yay burcu için de bir kart açacağız. Bakalım ne diyecek Yay burcu için aşk melek kartlarımız. Evet, geçmiş yaşam ilişkisi kartımız açılıyor. Şimdi bu geçmiş yaşam ilişkisi kartı aslında çok derindir. Ya beraber olduğunuz kişiyi sanki hani yıllardır tanıyormuşum hissiyle gördüğünüzü ya da görmeye başlayacağınızı bu hafta hissedebilirsiniz. Ya da yeni biriyle tanışıp sevgili yaylar bu kişiyi sanki hep tanıyormuşum gibi hissedebilirsiniz. Efendim bunu söylemeye çalışıyor aşk melek kartlarımız. Yine gündem meselesine geldiğimizde biliyorsunuz tematik kartlarımızı da geçiyorduk size her hafta. Bu hafta tematik kartlarımızı burç burç söyleyeceğiz. Bakalım işte tüm burçların, daha doğrusu ateş grubu burçların gündeminde neler olacak. Koç burcuyla başlıyorum. Bakalım tematik kartları ne diyecek koçlar için. Koç burçları, evet, yeniden bir konuda bir başlangıcınız olabilir ve bu hafta özellikle bu konuyla ilgili de bir takım böyle tematik olaylar gündeminizi teşkil edebilir sevgili koçlar. Özellikle işte beklediğiniz bir insan varsa, beklediğiniz bir iş varsa bir yeniden doğuş durumu, bir yeniden başlangıç durumu sizin için yaşanılabilir bu hafta içerisinde.
Yine Aslan Burcu için bakalım tematik kartımız ne diyecek? Aslan Burcu için. Aslan Burcu içinse periler kartımız çıkıyor. Bakın şöyle ben size göstereyim yine. Toprak büyüsü, yani bütün güzel özellikleriyle birlikte tüm ruhani varlıklar size en güzel enerjilerini verecekler bu hafta içerisinde sevgili aslanlar ve her elinize attığınız olayda başarı yakalamanız çok çok sıradan bir durummuş gibi olacak. Keşke aslan olsaydım <laughs> diyecek herkes bu kartı gördükten sonra. Evet, şimdi hemen Yay burcunun da tematik kartına bakmak istiyorum. Bakalım orada ne göreceğiz. Yay burcu için mağara kartımız çıktı. Sığınak anlamına da geliyor aynı zamanda. Yay burçları birazcık iç dünyalarına seyahat edebilirler bu haftanın tematik kartlarına göre ve iç dünyalarında yeni şeyler keşfedebilirler. Bugüne kadar neler yaptılar? Bundan sonra neler yapmaları gerekiyor? Belki de işte çevrelerinden birazcık soyutlanıp bu hafta kendi kendilerine de kalmak isteyebilecekleri bir hafta olduğunu görmekteyim efendim. Evet, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için. Yine kişiye özel açılımlarınız için lütfen bana ulaşabilirsiniz. Kişiye özel açılım istiyorsanız eğer müşteri hizmetleri numaramızdan. Yine sitemizle ilgili de biliyorsunuz orada da çok uzman arkadaşlarımız var. Hemen görüşmek için 0888 228 77 00 arayıp sadece bir tuşlamanız ya da sitemizi ziyaret edip kendinize kendi uzmanınızı seçmeniz yeterli. Hoşçakalın. Bay bay sevgili ateş grupları.